Evet arkadaşlar, hep gündüz çekimi yapıyorduk. Şu an güzel bir kar yağıyor. Bu anı sizler de yaşayın diye bir gece çekimi yapalım dedim. Kameranın flash ışığı açık, karlar yoksa net belli olmuyor. Ağaçların muhteşemliği. Yerde bayağı bir kar var. Köy meydanından. Dolaca'ya doğru kankamla gideceğiz. Evet kankacığım. Çizmeleri çektin mi? Bugün gün boyunca bir yağmur, bir kar. Arada sulu kar yağdığı için her yer bayağı bir ıslak. Ana vatan gibisi yok. Araba sesi yok. Kalabalık insan sesi yok. Sadece çizmelerimizin suya bastığı ses var. Evet, çatıdan kafamıza kar düşecekti neredeyse. Yol kenarındaki ağaçların muhteşem bir görüntüsü var.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atıp abone olun.
Evet, beğenip abone olursanız, e, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın inşallah. Cümleten selamünaleyküm.